Bir toparlama videosu yapalım. Evet. Duyulduğumda kesin. Ey saçtığı pislikleri topladım oraya yığdım diye boş laf eden, hepsi senin, senindir senin. Şimdi oradan gelen ağaçlara gidiyor, rüzgarla bize doğru gidiyor. Orada senin sınırın dışında, senin sınırına herhangi biri gelsin bir koku yoktur. Denesin. O pislikleri kaldırma sevdalı. Onları kaldırt. Hazır kaldırmışken diğer cephede su borusunun orada daha ilerisinde ve diğer komşuların evlerinin önünde olanları da kaldırt. Hep beraber. Bakalım o saçtığınız pislikleri nereye yerleştireceksiniz? Ki eski saçtığınız şeylere göre sıfır. Çoğu çocuk oyun parkına gidiyordu. Sağlık ocağının dışına, boydan boya, Carrefour'un çiçek yatağına boydan boya, bütün mekan, bütün raflar, sebze meyve rafları. Ondan sonra eskiden vardı, şimdi bilmiyorum var mı? Depolarının oraya döktüğünüz yığınlarda topla. Evet, tekrar saldırılarını bekleriz. Bok kaldırma meraklı aniden. Hmm. Onları kaldırma, kalp, korona kaparsın falan. Geçmişte kaldı, unut. O koku gazı gidene kadar onu biz yiyoruz. Parazitlerini ise ağaçlar ve rüzgar yönüyle tekrar biz yiyoruz.
Görünüşe göre sinekleri de öyle. Hiç dinmiyorlar. Kullarına söyle kaldırsınlar. Şu turnikede yaptıkları gibi topladılar topladılar yoğurt kaplarına. Burada kablo döşenirken sonra bir bakıyoruz kablo döşeme üstü, tam kablonun üstü. Sinekler, bir kazıyoruz bokları oraya döşemişler. Videomda galiba. Önemli bir silah. Onlara emret kaldırsınlar.